Selam arkadaşlar. Ya hiç söylemiyorsunuz. Geçen yayın sesim iyice patlamış. Şimdi şu an kısabileceğim kadar kısıyorum ama lütfen tekrar edin. Yani kontrol edin. Pardon. Aslında yarım saat kadar önce yayına girecektim. Çünkü çok önemli bir seviyeye dokundu. Burada da bir küçük geri çekilme yaşıyoruz zaten. Hissediyorsunuzdur siz de bunu. Keşke o an girseymişim dedim ama insanların da böyle biraz daha hazırlıklı olması için en az 1-2 saat önceden haber vermek gerekiyor galiba. Baskın yayınları belki Twitter üzerinden yapabiliriz. Onda da öyle bir canlı yayın açılma özelliği gelmiş. Selamlar herkese. Tekrar. Şimdi dostlar, çok konuyu uzatmayacağım. Öncelikle şunu konuşalım. Biliyorsunuz ayın 15'i 16'sı FED toplantısı var. Bir sonraki gün bizimki var. Yani hem dışarıda hem içeride dolarla ilgili özel beklentiler olacak ama bundan daha önemlisi FED toplantısı. Çünkü son cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam verisi yarı yarıyaydı. Beklentiyle yarı yarıya. Bu şu demek. Bu arada ses kontrolü yapın arkadaşlar ya, ben çok böyle diken üzerinde kaldım. İyi midir, hoş mudur, nasıldır? Buralar önemli. <laughs> Dün akşam da bir tweet yazdım hatta temel analiz üzerine. Onu biraz daha özetini yazdım. Ayrıntıya girebiliriz. Merhabalar. Selamlar. Size de selamlar sevgili son dönem mezunu Ayşenur Hanım. Hasan hoş geldin. Sesle ilgili yorum yapacak yok. O zaman ben eğer böyle pandomim yapıyorsam kusura bakmayın.
Şimdi son tarım dışı, gayet iyi, okey. Tarım dışı istihdam verisi 500 küsür beklenirken 200 küsür geldi. O yüzden buradan şunu çıkarabiliriz. Şimdi Amerika'da bizimki gibi böyle bir işsizlik falan yok. Orada tam tersine adamlar iş beğenmiyor. Yani hatta şöyle diyebilirim. 1-2 ay çalışıp evinin 4-5 aylık kirasını, hatta arabasının da 4-5 aylık taksidini çıkartıp tekrar yatışa geçiyorlar. O yüzden durum çok farklı. Orada eğer bu omikron varyantıyla ilgili birazcık şüpheleri olsun, adamlar ben gitmiyorum abi işe diyorlar. Devlet de destekliyor zaten. Bundan dolayı çok çok farklıyız. Burada mecburen çalışacaksın. Orada keyfin yeterse. Şimdi Fed bu konuda ne düşünüyor? Bir, adamlar eve kapanacaklarsa tekrar biz yine yardım etmek zorundayız. Bu kadar para hep konuştuğumuz gibi ortamda olmamalı. Ortamda çok şey, çok fazla olan şey değersizdir. Bitcoin neden değerli diyoruz? İşte arzı sınırlı değil mi? 21 milyon olduğunda bitecek artık. Üretim olmayacak. Programı öyle, kodu öyle yazılmış. 18.8 milyon kadar üretildi zaten. Ama dolar öyle değil. İstedikçe adamlar basıyor ve dünyanın rezerv para birimi. Tekrar yardımlar, tekrar eve kapanmak demek enflasyonun bir kademe daha, iki kademe daha artması anlamına gelir. Bizde olduğu gibi değil yine. Burada enflasyon varsa faiz düşürüyorlar. Bu iktisatta böyle değil. Paranı değerli tutmak için, yani size soru, bunu geçen yayınlarda sormuştum. Türk lirasının faizi, bakın dogmatik bilgilere girmiyorum. Tamam mı? Yani hepimiz Müslümanız. Türk lirasının faizi %30 olsa hanginiz bu ya da %40 olsa hanginiz kripto ile uğraşırsınız ya? Koyun bankaya, garanti para değil mi? Şimdi Amerika'da da öyle. Burası riskli varlıklar. Şu an üzerine, evet siz görüyormuşsunuz zaten grafiği. Burası riskli varlıklar. Amerika derse ki parasını korumak için, güçlendirmek için hani bütün para, bütün dünyadaki para gelsin bankalara konulsun. Hiçbir ülke dolar bulamasın, satamasın. Böylelikle doların değeri yüksek kalır ve insanların, orada yaşayan insanların alım gücü düşmez. Alım gücü düşmez demek enflasyonun olmaması anlamına gelmesi demek zaten. Dün akşam, hatta akşam da değil sabaha karşıydı. Sabaha karşı 4-5 gibi bir tweet attım. Omikron'la ilgili varyantın çok da korkulacak bir durumda olmadığına dair Beyaz Saray'ın doktoru Anthony Böyle bir açıklamada bulundu. Bu değerli bir bilgi. Hepsi birbirini ateşliyor. Çok korkulmayacaksa insanlar çalışır. İnsanlar çalışırsa kazandıklarıyla enflasyonu düşürürler. Bir daha uzunlamasını anlatmayacağım. Heh, tamam. <laughs> Esprilere bak. Sağ ol kardeşim. Şimdi negatif pozitif uyumsuzluk az çok beni izlemekten öğrendiniz. Yani biz öyle bütün bilgileri kendimize saklayalım tarzı bir kişilik değiliz yani. Çok ayrıntısını öğrenmek isteyen evet eğitime geliyor. Öğrendiklerini görüyorsunuz. Arada bir atıyorum zaten Twitter'a. Nokta atışlarını daha 11. dönem yeni mezun oldu. Düşüşün bile nerede biteceğini hesap etmeye başladılar. Burada size iki tane indikatör. Biri MACD, biri RSI. RSI'da herhangi bir sıkıntı yok. Düşüşe düşüş. Biz buna uyumsuzluklar deriz. Negatif pozitif uyumsuzluklar. RSI'da bir sıkıntı yok ama MACD'nin sağ taraftaki histogramı sanki bu taraftaki düşüşü onaylamıyormuş gibi görünüyor. Bu güzel bir şey. Bu pozitif uyumsuzluk güzel bir şey. Tamam. Bu günlük grafik. Bir böyle bir su serpelim. Peki az önceki temel analizi neye bağlayacağız? Fed ayın 15'i gibi faiz kararını değiştirmese bile konuşma tarafına geçtiklerinde yakın bir zamanda, ki bunu zaten söylediler ama fikirleri değişebilir omikron varyantının durumuna göre. Biz faizi arttırıyoruz kardeşim derse hurra, bütün dolar Amerika'ya ve riskli varlıklardan çıkış gerçekleşir. O zaman bu düşüş devam eder. Tamam, indikatörlere baktık. Bizim indikatörlerden alacağımız bilgi bu kadar. Bir şey daha göstermek istiyorum. Günlük grafik. Tamam. Trend buraya kadar düşse bile Bitcoin yükseliş trendi kırılmamış demektir. Devam ediyor demektir. Buralarda 37 binlere falan denk geliyor. Bakarız şimdi yine şu kalemi kapattıktan sonra. İkincisi bir de minör trendimiz var. İşte burası değerli. Neden? Bir 4 saatlik bakalım, daha yakın mercekle bakalım. Alttaki çizgimiz kalınlaştıralım hatta. Burası bizim ana trendimiz. Kırılmaması gereken trend. Bir de 4 saatlik grafikten baktığımda yukarıya doğru biraz daha dik ve minör bir trend daha var. Teknik analiz kurallarına göre arkadaşlar bir trend ya da destek ya da direnç her neyse kırıldığında bir onay gerçekleşir. Tamam mı? Kırıldık.
Onaylandık ve düşüşe devam edebiliriz. O nedenle bu seviyenin üstünde olmak ya da olmamak diye Shakespeare'e atıf yaptım. Değerli. Bu rakamın üzerine çıkmalıyız. Yoksa bu düşüşün tepkisi olarak kalır. Bir cat bounce olarak, dead cat bounce olarak kalır arkadaşlar. Yani düşüş devam edebilir. Aynı zamanda yine aynı seviye. Buraya bir şöyle bir yatay çizgi atalım mı? Şurası. Şurası. 52.000. 52.000 hatta trendin üzerine çıktığında buralara falan gelecek. Değil mi? 52.400. Fibonacci amca ne diyor? Eğer bu düşüşün düzeltmesi ise, bakın benim koyduğum şu yatay çizgi mavi fiyat 52.438'di. Fibonacci de diyor ki son hızlı düşüşün seyrinin değişmesi için 52.500'ün geçilmesi lazım. Bunlar hakkında da size Twitter'dan bilgi veriyorum zaten sürekli. Stratejinizi buna göre yapın arkadaşlar. Ne yapacağız diye soran varsa hala, ne bileyim hiç tavla ya da satranç oynamamıştır ya da ne bileyim başka bir oyun. Basketbol bile olur yani. Futbol da olur. Neresi boşsa oraya topu atıyorsanız bu bir stratejidir. Ne yapabilirsiniz? Ben söylemeyeyim. Al sat tut tavsiyesine girmesin. Bu çizgi geçilmezse, 52.500 geçilmezse tekrar gelebileceğimiz nokta ve son nokta artık 48.549. Yükseliş bitti mi? Hayır, bakın. Bunlar traderlar için. Uzun vade ve kaldıraçta değilseniz o zaman bu trende dokunması, ana trendimize dokunması evet 38 binlere denk geliyor. Ve 38 bin kırılmadıkça uzun vadede hala yükseliş devam ediyor demektir. Bu kadar cılız yapan ne fiyatları? İşte FED. Ne cevap verecek, ne karar verecekler? Bakın bunun olmasına daha hala çok varken bile biz burada buraya doğru evrilişin formasyonel görüntüsünü elde etmiştik değil mi? Buranın bir 48 binlere kadar düşebileceğini öngörmüştük değil mi? Önceki videolardan hatırlarsınız. Bu artık panik satışlar, buradaki iğne. İğneleri de severiz bu arada ama. Panik satışlar ve evet teknik olarak da aslında onaylanan bölge. Burada aynı zamanda bir patern var. Sanırım dün çizdim. Bugün ilk defa izleyenler için bir kere daha çizeyim.
Bunu çizdiğinizde, hızlıca baktığınızda arkadaşlar beklentiniz budur. Hemen C noktası. Tamam. Oraya da vurduk zaten. C noktasına vurduk. Dün değil önceki gün Adem hocamla birlikte canlı yayındaydık. Bazı coinlerin üzerinden geçtik. Bu düşüşün tepki olarak kalmasından korkuyoruz ve kendinizi de buna göre ayarlayın. İşte stratejinizi kurun. Şunu açayım biraz daha. Burada bir patern daha oluşabilir. 38'lere kadar geri çekilmesi, yani 38 diyorum pardon, yüzde olarak dedim. 48.500 seviyesine kadar geri çekilmesi bizi tekrar 55.000'lere taşıyabilir ama burada da tehlike geçmiş demek değildir. Çünkü o aklımdan geçen bu Gartley formasyonunun hedefleri daha aşağı olur. Bakın tüm bekleyiş ve gelecekte gerçekleşecek, bu ayın 15'inde gerçekleşecek konuşma, karar, bunların hepsinin teknik analizin içerisinde size göründüğünü görebiliyorsunuz. Sadece arkadaşlar, sadece bir trendle bile hayatınızı kurtarabilirsiniz. Bakın, dik bir trend çizdim. Kırılımıyla çık işlemden 63 binlerde çıkmış olurdum. Bizde biraz daha böyle teknik analiz eğitimi var ama dersler doğaçlama. Çünkü piyasa doğaçlama. Yani şu tarafta pratik bilgiyi vereyim. Sunum hazırlayayım. Arkadaşlara sunayım. Ondan sonra gelelim ürünlerin üzerinde bunların pratiğe dökülmesini, teori pratik eğitimleri yapalım. Öyle değil. Yine aynı dersler ama piyasada karşılaşacağınız her şeye hazır olmanın tek yolu kuşların uçmasını öğrenmesi gibi bir şey. Atarsın ya uçar yaşar ya da düşer ölür. Doğaçlama gitmek lazım. Rakamlar okey. Tamam mı? Burası bir retest noktasıysa, yani onay noktasıysa 48.500 noktasını da konuştuk. Evet, buralara geliyor. 49, 48. Buranın aşağısı 38'e kadar götürebilir bizi. Ya da kendi içerisinde son bir tane daha olasılık. Hani hangisi gerçekleştiğinde ben demiştim demeyeceğim. Lütfen öyle de düşünmeyin. Her ihtimale karşı nasıl hazır olabilirsiniz? Bu konuda kendinizi ayarlayın. Ben bu gece de uyumam muhtemelen. Az önce bahsettiğim 48 binler gelirse ben kendim için uzun vadeci değilim. Trader'ım ve genelde boğayım. Yani yeşilleri seviyorum kırmızılardan çok.
İhanet gibi geliyor. Elimdeki ürünü bir başka tarafta hedge etmek, sell girmek saçma. Çünkü paranızı korumak için hedgelemek zorunda kalabilirsiniz. Evet, son strateji. Bitcoin hep bu hareketi yapıyor. Bir iğne. Bir gülücük çıktı bu arada. Size gelsin. Bir iğne. Burada bütün teknik analizi allak bullak edecek metotlar üzerine duruluyor. Bakın 2 gün önce konuştuğumuzda bu iğnenin ucu doldurulabilir dedik ki geçmişteki örneği öyle. Ona da bakalım. Eğer sıkılmazsanız. Ne kadar olmuş? 16 dakika. İyi. Genel piyasa yorum. Başka bir şeye bakmayacağım zaten. Yani özel istekleriniz için bir yayın programı hazırlıyoruz. Gold Analysis Crypto Team ile orada soru cevap yapacağız. Bakın şurasına bakın. Bir önceki düşüşe bakın arkadaşlar. Sanırım burayı gösterdik. Olay değişti. Tamam mı? Aynı değil. Bakın burada bir iğne. İğneden sonra hadi yukarı çıkar gibi yapıyor. Ve burada da aynı mor seviye her zaman destek direnç seviyesi olarak geçmişte de çalışan bir seviye. Üzerine çıkamadığı için iğnenin ucunu dolduruyor. İşler bugün farklı. Bakın iğnenin ucunu yavaş yavaş dolduruyor. Bu geçmişte olan. Tamam mı? Gelin geleceğe gidelim. Burada işler biraz daha farklı. Neredeyse aynı görüntü. Bakın o mor seviyeyi buraya şurası olarak düşünün. Uğraşmayalım. Şöyle çizelim. Şurası. Buradan bir geri dönüş yok. Bu güzel. Ama bu trendi de geçmemiz lazım. Bir onay alıp aşağı inmemesi için. Son kurtuluş tarafı da şu çizgiyi genişletirsem düşüş 49.500'ler civarına. Buradan bir onay. Sonra tekrar trende dokunursa muhtemelen kırar ve devam ederiz. İşte bu süre bakarsınız ayın bugün 7'si 7 gün sürebilir yani. 7-8 gün sürebilir. Fed'e kadar böyle bir bekleyiş olabilir. Alan alıyor. Dünyanın en büyük 3. büyük cüzdanlarından bir tanesi bu dündü galiba 50 binlerden tekrar topladı adam. Balinanın bir bildiği vardır değil mi? Bizim teknik analizde aradığımız ne? Balinaların izleri. Tek mum bile bazen o kadar çok şey gösteriyor ki bilenlere gösteriyorum. Sadece birçok yerde var ama Tek bir mum mesela şu nedir? Yani akademide çok kişi var şu an burada da. Nedir? Bu mum balinanın kararsızlığını ve bundan sonra artık piyasanın kararını değiştirmek üzere olduğunu söylüyor bize. Tek bir mum formasyonu. Sağ tarafta gördüğüm birçok sinyalden 3 tane farklı strateji geliştirdik. Uzun vadeci 38 binlere kadar bekler. Trader 49.500'de kısa scalper'lar diyeyim, 49.500 onlar için bile uzak olabilir. Çünkü kaldıraçlı işlemlere giriyorlar. Trader'lar farklı, scalper'lar farklı bakar arkadaşlar. Yani bakın onların stop noktası çok böyle yüksek kaldıraçlı giren arkadaşlarınki neredeyse gelmiş bile. Yani scalper olmayın zaten. Hani bu işin eğitimini alıp 1-2 yılda trade etmeden asla. Trader'lar da daha uzun vadeli bir trend bakarlar. Buyurun. Onlar da dediğim gibi evet 49.700, 49.500 onlar için, traderlar için stop. Uzun vadeciler için de konuştuk. Tekrar gibi oldu yayının özeti. 38.000'de de uzun vadeli yatırımcılar çıkıp bir ayı sezonu geçmesini bekleyebilirler. Ben zannetmiyorum bana soracak olursanız. Zannetmiyorum yani. O kadar çok oyuncu var ki içeride, işte dedim ya bugün de bir 50 bin dolardan bir son balina girmiş içeriye. Evet. <laughs> Levent Bey soyadınız çok tatlıymış. Bakıyorum böyle bu konuyla ilgili hemen piyasayla ilgili bir soru var mı? Özel değil. Aynen öyle. Doji, teyit, hayırlı işler. Doğru söylüyorsun Hasan. Evet. Bilenler Hüseyin Koç benim mezunumu bilmiyorum ama biliyor işte. Evet. Bu da doğru. Çok güzel. Bilen korkmaz arkadaşlar. Bilmek en güzel şey. Bilen korkmaz. Peki. O zaman total yorumlamadık da bence gerek yok. Çünkü Bitcoin'i zaten yeterince analiz ettiğinizde içerisine dominasyon da giriyor. Şu an %41'lerde marketteki Bitcoin varlığının baskınlığı. Totale bir saniye bir bakayım. Çok daha aşağıdaydı. Bunu gösterebilirim. Bir saniye. Burada bir çift dip sayılmaz. Şu iğne zaten olayı bozuyor. İkili dip sayılmaz. Yine de biz hedefini alalım bir.
Evet, tam olarak Fibo altın oran seviyesini hedefleyen bir görüntüsü var. Hedef henüz gelmemiş. İkili diplerden sonra da özellikle ikili dipin hedefi geldiğinde biraz çekinmek lazım. Bu zaten çekineceğimiz nokta. İkisi birbirini tamamlıyor. Üst üste oturdu. 2.47 trilyonun üzerine tekrar çıkması lazım ki alıcıyı çekmeye devam etsin piyasa. Burası total. Bütün kripto para piyasasına giren paranın miktarını gösteren yer. Altcoin'ler ne durumda? Aynı görüntü neredeyse. O direnç yine çalışmış. Ama hedefi burası değil. Bunu da alalım hızlıca. Burası da 1.47 trilyonlara denk geliyor. Dominans bakayım bir de doların dominansına. O kadar ters korelasyon var ki aralarında ters orantı var. Yükseldiğinde Bitcoin bu iğneyi tam tersine aşağıya atmıştı. Tekrar yükselmeye çalışıyor. Ama benim burada gördüğüm yeni bir dip oluşturduğu için en azından önümüzdeki 8 gün daha Fed'in kararına kadar hafif hafif yükselişler olacağı konusunda Bitcoin tarafında. Yani o zaman bu tarafta hafif hafif düşmeye devam etmeli. Burada da bir seviye vereyim takip edenler için. Bitcoin dominansı 3.39 üzerine geçmemeli arkadaşlar. O zaman tekrar Bitcoin'de aşağı doğru göçüş görürüz. O eskilerden takipçiymiş. Bilen biliyor. Çok güzel. Bilmek kadar güzel bir şey yok arkadaşlar. Ona göre stratejinizi oluşturursunuz. Benden bu kadar diyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Bol kazançlarınız olsun. Hoşçakalın.